Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çeyizimde neler var part ikiyi çekeceğiz. Biliyorum uzun zaman oldu çeyiz videosu paylaşmayalı. Çünkü araya sürekli başka videolar girdi. Yani başka konular oldukça da onları değerlendirmek istedim açıkçası. Ee, aslında istediğim çeyiz videosu, sonrasında vloglar, sonra tekrar çeyiz videosuydu. Ama bu şekilde oldu. Yani yine de <laughs> yardımcı olacağını düşünüyorum. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi bu videoda sizlerle A yüz bir'den, BİM'den, Şok'tan, Trendyol'dan aldığım çeyizlerimi paylaşacağım. Şimdi öncelikle BİM'den aldıklarımı göstereceğim. Ev turu videosundan da biliyorsunuz çoğunuz. Böyle bir sepet almıştım. Bu sepeti çok seviyorum. Yani <laughs> gördüğüm anda bayıldım diyebilirim. Rengi olsun, kumaşının yapısı falan olsun. Şöyle yakından göstereyim. İçerisine ben şöyle havlular koyuyorum. Şu şekilde. Yani şöyle arkasına, altına falan da bakabilirsiniz. Hem çok kullanışlı hem de dekor olarak bence çok güzel ve çok şirin duruyor. Bu bu şekildeydi. Sanırım bu hafta ya da öbür hafta gelecek yine BİM'e. Ama bunun başka deseni gelecek. Böyle mavimsi, sanırım üzerinde balık desenleri vardı. Marin desenli deniyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani bence koyacağınız yere görünüş olarak uygunsa ve renk olarak hiç kaçırmayın derim. Çok kullanışlı. Şu şekilde. Bunlar ayaklı çerezlik olarak geçiyordu BİM'de. Bundan ben tam dört tane aldım. Yani şöyle yakından da göstereyim. Bunları mesela çerezin yanı sıra muhallebili tatlı yaptığınızda, meyve sunumu yapmak istediğinizde falan bunları tercih edebilirsiniz. Yani şimdi zaten BİM haricinde çoğu yerde de var bunlardan ama tabii oraya fiyatı daha uygun geliyor. Yani kesinlikle çok güzel ve çok şık duruyor. Özellikle sunum severler için kesinlikle tavsiye ederim. Yine BİM'den aldığım üç katlı bir kurabiyeliğim. Yani şekerlik de denilebilir aslında. Şekerli kurabiyelik var. Bu şekilde. Ben bundan iki tane aldım. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok kullanışlı. Zaten <laughs> şu anda da bayram şekerleri yerini almış bulunmakta. Mesela bundan önceki kullandığım Mika'ydı yapısı. Mikaların içerisine yani tamam böyle e, paketi kapalı şekerler falan koyabilirsiniz. Ama onun dışında mesela kurabiye ya da böyle paketi açık şekerleme koyduğunuz zaman kesinlikle bayatlıyor. Hava alıyor çünkü. Ama yani cam en sağlıklısı. Buna bu şekilde şekerleri koydum. Diğerlerinde de kurabiyeler var genelde. Tezgahın üzerinde de dekor olarak kesinlikle çok güzel duruyor. Şöyle ikili, yani ister Nescafe, ister çay, ister soğuk içecek tüketebileceğimiz bir bardak aldım bu şekilde. Bunları da çok seviyorum. Yani kahvaltıda da çay için bence ideal oluyor. Sofrada da yine şık duruyor. Ben bunu sadece iki tane aldım eşimle kendime. Zaten diğerlerinden olduğu için fazla almaya gerek duymadım. Bunlar da bu şekildeydi.
Bundan BİM'e sıklıkla geliyor. Yine şöyle bir salata tabağı almıştım. Buna bayılıyorum kesinlikle. Yani yuvarlak olanların yanı sıra bunlar çok güzel duruyor. Ben bunu mesela misafirim geleceği zaman, örnek veriyorum, mesela şehriye salatası yaptığımda, makarna salatası yaptığımda falan buna koyuyorum direkt. Çok güzel ve çok şık duruyor. Sunumlara da çok yakışıyor. Yani bundan da sürekli geliyor. Bunu da takip edebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. BİM'e şöyle kahve ya da yani farklı bir şey de koyabilirsiniz içine tabii ki. Saklama kapları gelmişti. Ben de kahve koymak için bu rengini tercih ettim. Çok fazla rengi vardı. Sanırım laciverti, pembesi falan da vardı. Ben zaten pembe sevmiyorum. Ki yani kahveye de en gidebilecek renk bu renk diye düşündüğüm için bu rengi tercih etmiştim bu şekilde. Sonrasında fiyatını duyduğunuzda ağzınızın açık kalacağı bir kaşık çatal takımım gelecek. Bunları <laughs> öncelikle şöyle göstermeye çalışayım bir hepsini birlikte. Şöyle bir kaşığımız var. Şöyle bir çatalımız var. Şöyle bir tatlı kaşığımız var. Son olarak da böyle bir bıçağımız var. Bu gördüğünüz takımı BİM'den sadece elli T L'ye aldım. Fiyatının yanı sıra yani görüntüsü, görünüşü zaten çok güzel. Ben mermer desene bayılıyorum. Çok seviyorum. Çünkü çok şık duruyor. Son zamanlarda da zaten bayağı trend olmuş bir model. Bunu elli T L'ye görünce dayanamayıp almıştım. Çok şık duruyor. Ee, indirimleri güzel oluyor aslında BİM'in. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam doksan T L'ydi ya da yüz yirmi T L'ydi. Yani o fiyattan bu fiyata altı kişilik kaşık çatal takımı olarak bence çok uygun. Sonrasında yani mor aşığı olarak mor bir bardağım olmazsa olmazdı tabii ki. Şöyle bir bardağım var. Aslında pek fazla rengi belli olmuyor sanırım. Yani böyle lilamsı gibi. Üzerinde şöyle bir deseni var. Şöyle göstereyim. Bu da bu şekildeydi. Sonrasında yine fiyatını duyunca şaşıracağınız bir fincan takımı geliyor. Şöyle bir fincan takımım var. Şu şekilde. Tabağı da şöyle. Bunu aslında ben almadım. Bunu yengem almış. Yani sadece on T L'ye almış. Ben de görünce çok hoşuma gitti. Ya on liraya da bedava aslında. Onun hediyesi diyebilirim bir nevi. Şu şekilde. Şimdi BİM'de son olarak şöyle bir buzdolabına takılan, yani sepet diyeyim artık, sepet almıştım. Şu şekilde açılabilir. Şu şekilde de yeriniz yoksa dar haliyle de kullanabilirsiniz. Zaten istediğiniz gibi genişletebilirsiniz. Bunu ben çok seviyorum. Buzdolabının rafına şuralardan şöyle geçirebilirsiniz. Ya içerisine de ben genelde böyle soğuk içecekleri, milkshake'leri falan koyuyorum. BİM'den aldıklarım bu kadardı. İsterseniz şimdi A yüz bire geçelim hemen. Şimdi A yüz birde ilk olarak annemin bana aldığı şöyle bir fincan takımım var.
Şu şekilde. Ee, kenarında böyle kuş ve çiçek deseni karışık olarak. Fincanın kenarında da aynı bu şekilde. Çok güzel duruyor aslında. Çok da şık. Bu fincan takımı genelde anneler gününe özel geliyor ve bayağı da indirimli geliyor. Altılısı yanlış hatırlamıyorsam eğer otuz ya da otuz beş T L idi. Yani çok da memnunum. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Sonrasında şöyle ütümü göstereceğim. Tabii ki yine mor. Bu da Arzum'un bir ütüsü. Biz bunu A yüz bir'den almıştık ve bundan çok memnunum. Yani aslında ben kazanlı ütü istiyordum. Ya onların da fiyatı bayağı yüksek açıkçası. Yani şimdilik bununla idare ediyorum ki hani öyle kötü de değil. Gayet kırışıklığı falan çok güzel bir şekilde açıyor. Yani bunu da tavsiye ederim. Fiyatı da gayet uygundu. Gayet de güzel bir ürün. Arzum'un ütüsü. A yüz birin olmazsa olmazı bu benekli kaseler. Bunlardan almıştım. Bir tane daha mor vardı sanırım. Onlar kutuda, hepsini açmadım çeyizimin. Bunlar da bu şekilde. Ya içerisine salatayı doğramaya, karıştırmaya falan çok güzel oluyor. Meyve yıkamaya falan da. Son zamanların trendi olan bu tepsilerimiz var tabii ki. Ya bunları çok seviyorum. Hem doğrama tahtası olarak kullanabilirsiniz. Hem sunum tepsisi olarak da kullanabilirsiniz. Her iki açıda da çok kullanışlı ve çok güzel duruyor. Ben mesela kahve sunumlarının yanı sıra kek poğaça da koyuyorum. Sofraya dediğim gibi çok yakışıyor ve çok şık duruyor. A yüz bir'den şöyle bir şekerlik almıştım. Bu şekilde. Yani çok hoşuma gitti. Yakından göstereyim. Üst deseni falan. Kesinlikle çok güzel. Zaten şekerlerimiz burada da yerini aldı. Malum bayram geliyor. Sonrasında şöyle bir kesme tahtası almıştım. Bunu hiç kullanmadım. Hatta kağıda henüz duruyor. Yani o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama baktığımız zaman kullanışlı görünüyor. Çünkü burada mesela kesiyorsunuz. E, suyu falan olduğunda da bu kısımdan akıyor. Yani tahtanın üzerinde durmasından hani böyle elimizle e, suyunu falan aktarıyoruz. Yani ona gerek kalmıyor. Bu daha pratik oluyor. Şu kısmı da zaten şöyle yukarıya doğru geldiği için de e, kestiğimiz meyve ya da sebzenin dökülme şansı da olmuyor. Şöyle pembe bir mutfak makasım var. Bu şekilde. Yani çok kullanışlı oluyor bu da. Mutfakta hamur kesmeye ya da <laughs> paketini açamadığınız bir şey olduğunda yani bıçağın yanı sıra bu da iş görüyor kesinlikle. Morunu bulamadığım için pembe almıştım bunu. Şöyle silikon bir maşam var. Bunu da çok seviyorum. Bunu da yine A yüz bir'den almıştım. Çok kullanışlı kesinlikle. Şu iç kısmı da tırtıklı, şu kısmı görüyorsunuz zaten. Ben bir şeyler kızartırken falan yağ sıçradığında korkuyorum. Yani böyle uzun şeylere elim gidiyor direkt. Hani bir nebze de olsa uzun olduğu için yağın size gelmesi birazcık zaman alıyor diyebilirim. O yüzden bu da çok kullanışlı. Silikon olması da ayrı güzel. Tavaları çizmeme yönünden de çok iyi.
Sonrasında yine A yüz bir'den şöyle bir organizer almıştım. Bu şekilde. İçi dolu hatta şu anda. Bunları ben buzdolabımda kullanıyorum. Temizlik malzemelerimi koyarken kullanıyorum. Pasta malzemelerimi koyarken kullanıyorum. Yaklaşık beş tane almıştım sanırım. beş ya da altı taneydi. Şu anda ikisi buzdolabımda, ikisi pasta malzemelerimde, bir tanesi de temizlik malzemelerimde. Yani beş tanesini kullanıyorum. Çok kullanışlı. Yani meyve sebzelerin dağılmasını falan önlüyor. Bir de bunun geniş olanını almıştım. Sebzelik bölümüm benim e, altta değil de üstte olduğu için böyle çekmeceli, biraz şöyle basık diyebilirim. O yüzden de e, oraya da bunun basığını almıştım. Fotoğrafını bulursam şu kısma koyarım. Sonrasında A yüz bir'den şöyle peçete almıştım. Şu şekilde. Bunları çok seviyorum. Sunumlarda, sofralarda, kahvaltıda falan çok güzel oluyor. Peçetelerimi <laughs> göstermişken bunu da göstereyim. Bu da Ikea'nın bir peçetesi. Bu şekilde. Bir de şöyle bir peçetem var. Bunu BİM'den alıyorum. Göstermeyi unutmuşum. O yüzden peçeteleri göstermişken bunu da göstereyim dedim. A yüz bir'de de son olarak bu görmüş olduğunuz sükülentleri almıştım. Bunlar çok güzel duruyor. Yani ben genelde bunları mumluk olarak kullanıyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Bunu oturma odama koymuştum zaten. Orta sehpamın üzerinde duruyor. Ben boyamıştım bunu da altın sarısına. Şu şekilde çok da güzel duruyor. A yüz bir'den aldıklarım da bu kadardı. Aslında daha çok şey aldım ama çoğunu açmadım. Çünkü yani mutfak dolabım zaten küçük. E, işimi görecek kadar çeyizimi açtım diyebilirim. Sonrasında umarım gösterme şansım olur. Şimdi şoka geçeceğiz. Şoktan zaten çok fazla bir şey almadım. Yani aldıysam da hatırlamıyorum açıkçası. Şöyle zeytin kabı almıştım. İçi de şu şekilde. Zeytinin suyu zaten şu dışındaki kapta duruyor. Burada da zeytinlerimiz duruyor. Bundan iki tane aldım. Bir siyah zeytinler için, bir de yeşil zeytinler için. Çok kullanışlı ama bunu da tavsiye ederim. Çünkü bir türlü hani e, yıkaması falan çok zor olmasa da yine de insanı uğraştırıyor diyebilirim. O yüzden bunlar da çok kullanışlı. Dediğim gibi şok da bu kadardı. İsterseniz son olarak da Trendyol'dan aldıklarıma geçelim. Trendyol'dan şu şekilde bir bambu set almıştım. Bunu çok seviyorum. Çok kullanışlı kesinlikle. Yani içerisine peynir, zeytin her şeyi koyabilirsiniz zaten. Ve sürekli hani ayrı ayrı tabaklarda değil de bununla bir bütün olarak çıkarabilirsiniz. Yani insanı da kesinlikle uğraştırmıyor. Çok da kullanışlı. Bu da bu şekildeydi. Bir de bunun yuvarlak altılısı var. Onun içi dolu olduğu için onu getiremedim. Onu gösteremeyeceğim. Muhtemelen fotoğrafını şuraya bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle tuzluk, karabiberlik almıştım. Bunu biliyorsunuz zaten, yine ev turunda da göstermiştim. Şu şekilde çok kullanışlı ve kesinlikle dekor olarak da çok güzel duruyor. Bunu zaten gördüğüm anda bayılmıştım. Bu şekilde bambu standlı.
Şöyle. Şu şekilde bir kek kalıbım var. Şöyle göstereyim, daha iyi görünecektir. Buna bayılıyorum. Yani iyi ki almışım dediklerimden açıkçası. Zaten bayağı da derin yani şu kısmı falan. İçi de granit olduğu için herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece kalıp gibi çıkarıyor kekinizi. Çok güzel pişiriyor diyebilirim. Sonrasında <laughs> yine mor zaten <laughs> olmazsa olmazım. Böyle bir kek kalıbım var. Bu şekilde. Bundan da çok memnunum. Diğeriyle zaten aynı benim gözümde. Sadece şekilleri farklı. Çok seviyorum. Çok da kullanışlı. Yani bunları şiddetle tavsiye ediyorum. İndirime girdiğinde falan kesinlikle alabilirsiniz. Yani kalıp gibi çıkarıyor keki. Ne olursa olsun bayıldığım ürünler. Trendyol'da da son olarak öncelikle <laughs> nasıl göstereceğim bilemedim ama şöyle göstereyim. Şöyle üçlü set bardağım var. Şu şekilde. En iyisi ayrı ayrı göstermek. Şimdi en uzunu bu şekilde. Alt kısımları da bu şekilde. Zaten son zamanlarda da bunlar yine bayağı trend oldu. Ben bunları bayağı uygun almıştım. Yani alalı iki sene falan oluyor sanırım. Bunları ben otuz T L'ye almıştım. Bu da şu şekilde. Bu orta boyu. Bu da en küçük boyu. Bu da bu şekilde. Ya bunları da çok seviyorum. Sofraya falan çok yakışıyor. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam ya iki sene önce otuz T L'ye falan almıştım. Şimdi zaten züccaciyelerde falan da rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunlar da bu şekildeydi. Ben bir şeyi yine göstermeyi unuttum size. Mikrodalgası olanlar için şu şekilde mikrodalgaya birden fazla şey atmak istiyorsanız bunu kesinlikle tavsiye ederim. Yani zaten üst kısmı tabak gibi, hem şu alt kısmına yani mikrodalganın tabağına hem de şu üst kısmına rahatlıkla bir şeyler koyabilirsiniz. Yani aynı anda iki işinizi de halledebilirsiniz. Yine mikrodalga ile ilgili şu şekilde bir fırın koruma kapağımız var. Şu kısmı zaten dönebiliyor. Hava alıp almamasını buradan ayarlayabilirsiniz kendiniz. Bu da çok kullanışlı. Yani herhangi bir şey ısıttığınız zaman yemeklerinizin, ekmeğinizin üzerine falan bunu kapatabilirsiniz. Hiçbir zarar da yok kesinlikle. Çeyizim de bu şekildeydi. Daha doğrusu çeyizimin bir kısmı bu şekildeydi. Umarım diğerlerinde dediğim gibi gösterme şansım olur. Bugünlük de böyle bir video oldu. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Size yardımcı olabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.